Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü konumuz alan ölçü birimleri. Alan ölçü birimlerinde şu merdiveni mutlaka bilmemiz gerekiyor. Kilometre kare, hektometre kare, dekametre kare, metre kare, desimetre kare, santimetre kare, milimetre kare. Bu sıralamayla bilmemiz lazım mutlaka. Siz bunu bir tekerlemeyle de biliyorsunuz. Kamile, halam, damda, Mehmet dayım camda, merhaba merhaba. Şimdi bu merdivende aşağı iniş ve yukarı çıkışta neler oluyor ona bakalım. Aşağı inerken her adımda sayılar 100 ile çarpılır. Neden? Alan ölçü birimi kareleri olduğu için 100 ile çarpıyoruz. Bakın kilometre kareden hektometreye inerken çarpı 100. Buradan buraya inerken çarpı 100. Her adımda 100 ile çarpacağız. Ve benzer şekilde yukarı çıkarken de bölü 100, bölü 100, bölü 100. Yukarı çıkarken her adımda sayılar 100'e bölünür. Peki biz bu alan ölçü birimlerini günlük hayatımızda nerelerde kullanacağız? Örneğin bakın en sık kullandığımız santimetre kare, metrekare ve kilometre kare olacak. Santimetre kareyi kitap kapağının üst yüzünün alanını hesaplarken kullanacağız. Örneğin bir kitap kapağı dikdörtgen şeklindedir. Eni 5 santim, boyu 10 santim olsun. Bunun alanını nasıl buluruz hemen? Alan eşittir 5 çarpı 10 dikdörtgen olduğu için kısa kenar çarpı uzun kenar 50 birim ne olacaktır? Bunlar uzunluk olarak santimetre olduğundan alanımız da santimetre kare olacaktır. Metrekare. Metrekareye günlük hayatımızdan nasıl bir örnek verebiliriz? Evimizin salonunun alanı. Evlerimizin salonu kare şeklinde olabilir, dikdörtgen şeklinde olabilir. Bunları metrekare ile ifade ederiz. Kilometre kare, kilometre kareye nasıl bir örnek verebiliyoruz? Türkiye'nin yüz ölçümü. Yüz ölçümü alanı demek zaten. Türkiye'nin yüz ölçümü de büyük bir alan olduğu için kilometre kare ile gösterilir. Şimdi örneklerimize geçelim çocuklar. Örneklerimiz 25 santimetre kare milimetre kareye çevrilecek. Şimdi biz bu örnekleri yaparken kendimiz merdiveni mutlaka çizebilmeliyiz. Santimetre kareden milimetre kareye. O zaman bakın şu kadarını çizsem yeterli. Metrekare ve altındaki basamakları çizmem yeterli. Desimetre kare, santimetre kare, ve milimetre kare. Metrekare ve altındaki basamakları çizmem yeterli demiştim. Şimdi neredeyiz? Santimetre karedeyiz. Bakın buradayız. Buradan nereye gelecekmişiz? Milimetre kareye. O zaman milimetre kareye sadece bir basamak var. Alan ölçü birimlerinde her adımda aşağı inerken 100 ile çarpılırdı. Yani ne yapacağız bu soruda? Bu soruda çarpı 100 yapacağız. O zaman 25 çarpı 100 hemen kolay yoldan yanına 2 sıfır getirilerek olur. İkinci örneğimiz 6 metrekare milimetre kareye çevrilecek. Şimdi neredeyiz biz? Metrekaredeyiz. Hemen farklı bir renk kullanalım. Neredeyiz? Metrekaredeyiz. Metrekareden milimetre kareye gelecekmişiz. Yine aşağı iniş söz konusu. 1, 2 ve 3. 3 basamak aşağı iniş. Her basamakta da çarpı 100 yapacağımıza göre ayrı ayrı bakın. Şimdi bir tane çarpı 100, 2 sıfır ekledik. Bir tane daha çarpı 100, 2 sıfır daha ekledik. Bir tane daha çarpı 100, 2 sıfır daha ekledik. Ve böylelikle 6 milyon milimetre kare oldu. Diğer sorumuza gelelim. 13 kilometre kare, metrekare. Kilometre kareyi gördüğümüze göre biz metrekarenin üst basamaklarını kullanmalıyız bu örneğimizde. Şimdi o zaman kilometre kare, bunun bir altında hektometre kare, bir altında dekametre kare, bir altında da metrekaremiz var. Şimdi neredeyiz biz çocuklar bakın? Kilometre karedeyiz. Buradan metrekareye inecekmişiz. 1, 2, 3 basamak aşağı iniş söz konusu ve her bir basamakta da ne yapıyoruz? Çarpı 100, çarpı 100, çarpı 100 yapıyoruz. Şimdi bunu sayımıza uygulayalım. 13'ü yazıyoruz önce. Çarpı 100, çarpı 100, bir daha çarpı 100. Ve sonucumuz bu olmuş oluyor. Geldik bir tane de ondalık gösterim şeklinde bir örnek yapalım. 0 tam %24. 0 tam %24'ü şöyle bir aşağı yazalım. Neymiş bu? Kilometre kare. Kilometre kareden metrekare. Yani 1, 2, 3 basamak. Tıpkı buradaki gibi 3 basamak aşağı iniş. Demek ki 3 defa yüzde çarpmak var. O zaman bunu şöyle gösterelim bakın. Bu virgülümüzü virgüllü sayılarda çarpmak demek virgülü sağa kaydırmak demektir. Bakın 6 basamak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen şuraları, şu boşlukları da 0 ile dolduruyoruz. Ve tabii ki bu virgül sayımızın en son kısmına geldiği andan itibaren artık sayı tam sayı olacaktır. Yani şu sıfırın, şu virgülün bir anlamı yoktur. Hemen sonucumuzu yazıyoruz buraya. 240.000 metrekare.
Diğer örneklerimize geçelim şimdi çocuklar. Diğer örneklerimizin ilkiyle başlayalım. 4000 milimetre kare. Şimdi 4000 milimetre kareyi santimetre kareye çevireceğiz. O zaman neye ihtiyacımız var? Metrekare. Bunun altındaki basamaklara ihtiyacımız var. Ne vardı? Desimetre kare, santimetre kare ve milimetre kare. Şimdi biz neredeymişiz? Milimetre karedeyiz. Milimetre karedeyiz. Ve nereye gideceğiz? Santimetre kareye. O zaman sadece bir basamak yukarı çıkacağız. Yukarı çıkarken her bir basamakta, yani her bir adımda bölü 100 uygulanır. O zaman bu iki sıfır gider ve ne olur sonucumuz? 40 olmuş olur. Evet, ikinci sorumuz 85 milyon metrekare kilometre kareye çevrilecekmiş. O zaman metrekarenin üstündeki basamaklara ihtiyacımız olduğu için hemen yeni bir merdiven çiziyorum. Kilometre kare, hektometre kare, dekametre kare ve metrekare. Bunu işte Kamile halam, Damda, Mehmet, dayım şeklinde ezberinizden mutlaka bilmelisiniz, yazmalısınız çocuklar. Şimdi metrekaredeyiz. Nereye gidecekmişiz? Kilometre kareye gidecekmişiz. O zaman 1, 2, 3. Yukarı çıkarken bölü 100 yapacağız. Her bir basamakta bakın. Bölü 100, bölü 100, bölü 100. O zaman ikinci bölü 100, üçüncü bölü 100 ve ne oluyor sonucumuz? 85. Sıra geldi bu örneğimize. 12.000 santimetre kare metrekareye çevrilecek. Şimdi neredeyiz biz? Santimetre karedeyiz. Metrekareye çevirecekmişiz onu. 1, 2. 2 basamak yukarı çıkacağız. İşte bölü 100, tekrar bölü 100 yapacağız. Bakın şimdi çocuklar. Şuraya sayımı yazıyorum. Bölü. Önce bölü 100 yaparken sonlarında sıfırlar olduğu için şöyle o iki sıfırı yok edebiliriz. Sonra bunu da yok edeceğiz. Yok edecek başka sıfır olmadığına göre bir tane virgül kaydıracağız. 1 tam onda 2 olacak. Son örneğimiz 7000 milimetre kare metrekareye dönüştürülecek. Şimdi biz neredeyiz? Buradayız. Milimetre karedeyiz. 1, 2, 3. Metrekareye çıkarken 3 basamak yukarı. O zaman 3 kez ayrı ayrı bölü 100 uygulamamız gerekiyor. Şimdi 7000'i biz şu şekilde yazalım çocuklar.
7000'in şöyle yapalım daha kolay olsun diye. En sonunda bir virgül var olarak düşünebiliriz. Tüm tam sayılarda bunu yapabiliriz. Bakın 6 basamak sola kaydıracağız virgülümüzü. Bölme işleminde virgül sola kayar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen şuraya bir virgül atıyoruz. Şuraya bir sıfır atıyoruz ve şu boş kalan kısımlarımıza da sıfır atıyoruz. O zaman tabii bu en sağdaki virgül sıfırların bir anlamı yok artık. Ne oluyor? 0 tam binde 7 metrekare oluyor. Hoşça kalın çocuklar.